Merhaba arkadaşlar.
Creative Galaxy'nin küçük bir videosunda beraberiz.
Aynen, bu bölüm küçük bir bölüm olacak.
Evet, çok küçük.
Bu bölümün konusu ne olacak? Hemen anlatalım. Bu bölümde sizlere gizli sandık göstereceğiz. Evet, az önce arkadaşımız şans eseri buldu. Tamamen şanslı bir kere.
Çok şans eseri oldu yalnız.
Şanslı tabi. Hadi oradan, yalancı. Ben bulmuştum da çaktırmıyordum. Buna bu bulsun diye yani biliyordum. Şimdi gördüğünüz gibi chest falan hiçbir şey görünmüyor. Ama ne hikmetse chest'i açabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Minecart chest dediğimiz minecart oluyor. Yani bu blokların üzerine biraz gezdirdiğimde sağ tuşa basılı tutup hey hey hey, gördüğünüz gibi açılıyor. Ne kadar işe yarar derseniz gayet işe yarar bence.
İyi bir şey ya.
İyi ya, candır can. Bir bug'la yapıldı.
Belki de.
Açtım. Ha, lol yazdı ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, küçük bir video. 5 dakika falan olur yani.
Hemen yapalım.
O zaman hemen gel yapalım.
Yapmayacağım.
Emin misin?
Bilmiyorum ya. Çok kararsızım. Kendime saklamak istiyorum ben şimdi.
O zaman ben yapayım <laughs> diyeceğim. Ben yaparsam iğrenç olur. <laughs> Hadi yap.
O zaman madem sen yapacaksın, iğrenç de olsa insanlar anlayacaktır. Hadi gel yapalım.
Let's do this.
Şimdi şöyle çiçeğimsi bir şey yapıyorum.
Hemen yapalım. Evet.
Artı. Küçük bir artı. Sonra bu tarafını kırıyorum.
5 blok.
Bu taraf.
Oraya koymasaydım başta. <laughs> Evet.
Yok, çiçek bir deyince <laughs> insanlar daha iyi anlar. Sonra üstüne bir ay koyup minecart with chest'i koyuyorum.
Evet, minecart.
Daha sonra rayın olduğu bloğu kırıyorum ve kırdım. Ha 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 ha. Siz kırmadınız tabii, ben kırdım. Ant da kırmadı. Ben kırdım işte. Daha sonra bir piston koyuyorum. Normal piston olsa daha iyi tabii. Sonra burayı da bu şekilde kapatıyorum.
Evet. Bir piston koyuyor bu tarafa, kapatıyor.
Piston enerjiyi verdim. Patladı gitti. Sonra böyle. Gözüküyorsa da işte ittirebilirsiniz vesaire. Artık orası size kalmış. Şu an gözüküyor mu Ant?
Gözüküyor.
Öyle mi? Ayağım kaydı demek ki. Arada böyle gözükebilir. Yani normal.
Tekrar dene. Ne fark eder?
Tekrar yap.
Arada gözükebiliyor çünkü. Ayrıca arka tarafı zaten gözüküyor olması lazım. Şu tarafı kapatırsınız. Arka tarafı gözükecek, ön tarafı gözükmeyecek. O yüzden Evet, her adımı tekrarlıyoruz. Oraya piston.
Ve oldu. Bu oldu.
Hah, oldu. Bakayım. Evet, gözükmedi. Sadece bu taraf.
Şöyle kapatıyoruz.
Orada bir blok. Gördüğünüz gibi oldu. Yani ilk deneyişte olmadı demeyin. Bakayım şimdi nasıl açacağım. Üzerine ilk tıklayışta açtım şöyle. Gezdirerek üzerinde. Buna da lol yazacak kesin. No yazacak.
Yok ya.
Ne yazacaksın?
Ya ben bu yazı işlerinde pek iyi değilim.
Merak da etmiştim.
Buradaki yazım da çok kötü.
<laughs> M. Ma.
Yaklaşıyorsun.
Mi?
M A.
Dur açayım sandığı geri. Ha, mal. Ha, adını yazmıştın.
Anladı.
Adını yazmıştın. Ha tamam, anladım.
Yok, senin adını yazdım kanka.
Yok, kendi adını yazmışsın kardeşim, kusura bakma ya.
Senin adını çarptı ya hani.
Ben de diyorum niye adını yazıp yazıp duruyor. Nerede bu buradaki sandık? Hah, buradaymış. Lol.
Ya chest'i açmak.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur lan. Bana ne?
Ne?
Bana ne, bana ne, bana ne? Chest'i açmak için bloğun alt yarım kısmını tıklarsan açılıyor lan.
Yapma ya. Ben gezdiriyorum üzerinde, al, açılıyor işte, al. Tabi açılmadı şimdi. Açılsana. Hah tamam, açıldı.
Ya bloğun alt kısmına doğru tıklayınca açılıyor hacı.
Çekil be. Hah. Ha öyleymiş. Şu bloğun alt kısmı. Hah. Öğrendiğim iyi oldu. Vallahi şanslısın, bu bug'ı buldun. Bayağı işe yarar herhalde. Ama bizden önce bulanlar varsa özür dileriz. Yani biz kendimiz bulduk şimdi.
Şans eseri oldu hacı.
Adam oturdu.
Şöyle bir iki kurcaladım falan.
Oturdu yaptı. Yine ne hatlar yiyeceksin? Çok merak ediyorum. <laughs> Ciyak.
<laughs>
Ciyak. Şimdi yazamayacağım şimdi.
Hack modon.
Durursam öldürürsün. Tamam.
Hadi canım, harbi mi?
Za. <laughs> Anam. Al. <laughs>
Bir dakika, PvP mi kapattın sen?
Yo.
Vuramıyorum. Bana ne, bana ne?
Uçuyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, kısa bölüm olduğu için ne çaktırmayın, <laughs> manyağa bak, çaktırmayın yazdı ya.
Ha.
<laughs> Oğlum kovalama lan.
Sen daha manyaksın lan.
Evet arkadaşlar. Dur ya.
Oğlum ben seni öldüreceğim bir şekilde.
Oğlum 4-5 kere arda arda evet arkadaşlar dedim senin yüzünden. Dur.
<laughs> Hayır.
Hayır arkadaşlar.
Olmaz.
<laughs>
<laughs>
Dur ya. Lan neredeydi? Ha 11 mi? Astır. Ha. Hayır hayır. Ha tamam. Oğlum burası neresi? Lan.
Güzel bir yer.
Oğlum ne yapıyorsun gene ya?
Oğlum, küfür yiyeceğim.
Abi sen niye ölmedin? Niye ölmüyor lan bu?
İşte düşün ne hikmet.
Harbi diyorum ölmüyor lan.
Abi ne yapıyorsun?
Vuruyorum hiç canı gitmiyor. Geberteceğim oğlum ben seni.
Lan niye çıkamıyorum ben buradan?
<laughs> Onu bilmem de sen ölmüyorsun.
İşte düşün. <laughs>
Harbi diyorum ölmüyor lan.
Oğlum plugin vardı ya, Godlum, hatırlamıyor musun?
Ha doğru ya, aman aman.
Ha ya ha, neresi burası? Çıkar beni buradan. Kıpkırmızı sevmedim. Ya batırma, map'i batırma.
Al aç.
Helal olsun ya. Evet arkadaşlar, bu bölüm daha sonra gelelim artık. Bu iyice saçmalıyor bu herif. Tam dayaklıksın Burak. Ya
Dediğin senin ortağın lan.
beni
<laughs> Ebe dediğin kişi de senin ortağın.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Sus, yapma şunu.
Neyi?
Batırdın, kaydetmemiştim oğlum, ne yapacağız şimdi?
Kaydettin kanka, hatırlıyorum ben.
Ulan bu plugin'i silmeyen var ya. Hemen siliyorum, merak etme sen. Bu plugin'i bir daha yükleyin. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha bug'lı sistemli bölümlere diye sonlandırayım.
Hoşça kalın, esen kalın.
Aynen, hoşça kalın, esen kalın. Son.